Başlamadan önce bizi desteklemek istiyorsanız bu videoyu beğenin ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Havada aşk var, her yerde aşk var. İlk aşkımız her zaman özel olur. Yeni, bilinmeyen ve çocukça bir masumiyet barındırır duygularımız ona karşı. İlk aşkınız ile sonsuza dek birlikte olamayabilirsiniz ama sizin için hep ayrı bir yer olur. Ne kadar uğraşsanız da hep onu özlersiniz. Çünkü onlar sadece ilk aşk değil, birçok şeyin ilkidir. Mesela ilk kalp kırıklığınızdır. Hayatta çok az şey ilk ayrılığınızdan daha çok acı verir. Bunun sebebi genç olmanız mı? Yoksa ilk defa reddedilme ve kaybetme duygularını bir arada yaşadığınız için mi? Sebebi her neyse ilk ayrılıkları atlatması zordur. Kimse o hissi unutamaz. O duyguyu en iyi bilenlerden biri de Toronto, Kanada'da yaşayan altmış yaşındaki Adrian lise aşkı Vicky Allen tarafından neredeyse yarım asır önce terk edilmiş. bin dokuz yüz yetmiş senesinde on dokuz yaşında olan Adrian, Noel tatilini dört gözle beklerken ilk kız arkadaşı Vicky Allen onu terk etti. Neredeyse iki sene birliktelik yaşayan lise aşıklarının ilişkisi birçok ilişkide olduğu gibi sona erdi. Vicky ondan ayrılırken ona bir hediye verdi ancak kalbi kırık olan Pierce hediyeyi açmayı reddetti. Pierce için bu ayrılık çok zordu. Bunun en büyük sebeplerinden biri de tatil dönemine denk gelmesiydi. Vicky, Adrian'a hediyeyi verme konusunda ısrarcıydı. Sevgilisine kırgın olan Pierce hediyeyi açmadı ama çöpe de atmadı. Bu yüzden hediyeyi ağacın altına koyup orada bıraktı. Yıllar geçti ve Adrian yeniden aşık oldu. Bu sefer aşık olduğu kadının adı Valerie'ydi. Vicky'yi neredeyse tamamen unutan Adrian, Valerie ile bir an bile tereddüt etmeden evlendi. Birlikte bir aile kurdular. Yine de her sene bu hikayeyi ağacın altına koymaya devam etti. Çocukları açması için yalvarsa da o açmayı reddetti. En sonunda eski bir ilişkinin kalıntılarından rahatsız olan karısı her Noel bu kutuyu çıkarmamasını istedi. Her sene Pierce gizlice bu mavi kutuyu depodan çıkarır, gençlik günlerini yad eder, sonra geri koyardı. Yıllar geçti, Adrian ailesine hediyeyi hiçbir zaman açamayacağını söylese de bu gizeme daha fazla dayanamadılar. Bu yüzden ayrıldıktan kırk yedi sene sonra Valerie artık şu kutuyu açmasını söyledi. yirmi üç Aralık iki bin on yedide Adrian mükemmel bir plan yaptı. Facebook'ta durumu anlatan bir yazı yazdı. Böylelikle insanlardan Vicky'yi bulma konusunda yardım istedi. Bu hediyeyi Vicky ile birlikte açmak istiyordu. Adrian'ın lise arkadaşlarından biri Vicky ile Facebook'ta arkadaştı ve ikisini iletişime geçirdi. Adrian'dan haber aldığı için mutlu olan Vicky onu ve eşini British Columbia'daki evine davet etti. Adrian karışık duygular içerisindeydi. Bu iyi bir fikir mi acaba diye düşünüyordu. Daha da önemlisi acaba Vicky ve Valerie anlaşabilecek miydi? Pierce ailesi plana uydu ve Batı Kanada'ya doğru yola çıktı ve nihayet Vicky ile buluştular. Vicky, C T V'ye verdiği röportajda hediyenin ne olduğunu hatırlamadığını itiraf etti. Ancak hediyeyi verdiği zamanı hatırlıyordu.
Vicky Adrian için Noel hediyesi aldığı sırada Walt isimli başka bir erkekle karşılaştı. İkisi için her şey çok çabuk gelişti. Konuşmaya başladılar. Konuşmanın sonunda Walt kızı öptü. Vicky de geri çekilmedi. Hatta ona karşılık verdi. Kendini suçlu hisseden Vicky, Adrian'e haksızlık etmemesi gerektiğine karar verdi. Yapılacak tek şey ondan ayrılmaktı. Ama yine de aldığı hediyeyi ona vermek istiyordu. Şimdi ise kırk yedi sene sonra yine yolları kesişmişti ve hediyenin ne olduğunu öğrenmeye hazırdılar. Pakette ne olduğuna dair bir süre spekülasyon yaptıktan sonra Adrian hediyeyi açma şerefini Vicky'ye bıraktı. Kaplama kağıdını açar açmaz Vicky'nin yüzü kızardı. Erkek arkadaşına böyle bir hediye aldığına inanamıyordu. Hediyeyi tamamen açınca aşk başlıklı bir kitap olduğu anlaşıldı. Kim Grove'a ait aşkı farklı şekillerde tanımlayan karikatürlerin olduğu bir kitaptı. Adrian kitabı mavi kaplama kağıdı ile birlikte çerçeveletip hatırasını hiç unutmamak için duvarına astı. Buna ek olarak Adrian bu tecrübesiyle ilgili bir kitap yazdı. Vicky ile olan buluşması televizyonda canlı yayınlanınca on beş dakikalığına ünlü oldu. Hepimiz kendimizce bizi mutlu eden insanları hatırlar ve yad ederiz. Zaman hepimiz için o kadar hızlı akıyor ki bu hikayenin en güzel yanı da hikayenin Adrian'a bir amaç kazandırması. Yazdığı kitaba ilham kaynağı olan bu hikayeyi diğer insanlarla paylaşarak bu deneyimini geride bıraktı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi başka hikayelerde duymak isterseniz diğer videolarımıza bakabilirsiniz.